Yeni bir site tanıtıyorum. Yeni mi eski mi hiçbir bilgim yok. Bütün siteler hakkında yeni mi eski mi hiçbir bilgim yok. Bu sitede ne yapacağız? Az verdiği için arkadaşlar all-in yapa yapa gideceğiz. Şunu da böyle söyleyeyim. Neyse, ilk önce hemen kodumu söyleyeyim. Aligazi kodum. Tamam mı? Ondan sonra yaptıktan sonra geliyorsunuz. Coin flip var burada. Bakalım var mıymış güzel bir tane. Mesela şuna girelim ya. Gelir ya da gelmez. Girmek istiyorum. Nasıl gireceğiz? Join room. 26. Ha, trade linkimizi girmemiz lazımmış. Hemen account diyelim. Şuradan trade linkimizi kopyalayalım. Kopyala diyelim. Yapıştır diyelim. Save diyelim. Tamam, save'ledi. Yani şimdi girelim. Tamam, girdik. Şimdi hadi bakalım. Başlat. On başlatıyor. Hadi ben geleyim. Hadi ben geleyim. Bu değişik bir coin flip. Değişik bir coin flip. Değişik değişik değişik. G B B B B ve ben. Tamam, güzel. He, şimdi kaç oldu? 26 arttı. 76 oldu. Hadi bakalım. 74. Şimdiki bakalım bir. 80 buna girdiler. 10 buna girdiler. Biz ne yapalım? Biz ne yapalım? 20. Oo, bayağı girdiler buna. Ben siyah girmek istiyorum. Şöyle bir 74 hazırladık. All-in yapacağız dedik. Sözümüzün arkasında duralım. Duralım, kırmızıya girelim. Gelmese zaten video kısa, direkt biter zaten site. Ben size free coins veren siteleri göstermek amacıyla çekiyorum. Gelmese direkt zaten videomuz biter. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi kırmızı gelsin, bizim olsun. Haydi kırmızı. Yeşil zaten gelmez. Bu kadar vermezler. Hadi bakalım dönsün. Çok geç dönüyor bu arada. Bunu sevmedim. Hadi kırmızı. Hadi kırmızı. Hadi kırmızı. Oh shit. Abi adamlar zengin oldu ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Siz direkt free coins'i alıp girin, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Çok kısa bir video oldu. All-in yapacağız dedik. Fail dedik. Fail olduk. Böyle çekilişleri de var sitenin. Dur, çok kastı. Şimdi bunlara gir diyor. Ne zaman şey oluyormuş? Kaç gün gelmiş? 19 gün kalmış. 19 gün içinde dönecekmiş. Refill kodum Aligazi. Kendinize bakın. Görüşürüz.